Merhaba arkadaşlar, Kamupersonel.com'a hoş geldiniz. Sayıştay Başkanlığı resmi gazetede sözleşmeli bilişim personeli alımı için ilan yayınladı. Hemen detaylara geçelim. 5 kişi alınacak. B ve C grubu olarak belirlenmiş. B grubunda kıdemli ağ ve güvenlik uzmanı bir kişi, kıdemli iş zekası uzmanı bir kişi. C grubunda ağ uzmanı bir kişi, yazılım geliştirme uzmanı Java bir kişi, yazılım geliştirme uzmanı .NET bir kişi, toplam 5 kişi alınıyor arkadaşlar. 2022 ve 2023 KPSS P3 puanının %70'i ile son 5 yıl içinde İngilizce dilinde yapılan YDS veya buna denkliği kabul edilen puanın %30'unun toplamı esas alınarak yapılacak sıralamaya göre en yüksek puan alan adaydan başlanarak ilan edilen her bir grup için ve pozisyon için 10 katı aday başkanlık tarafından gerçekleştirilecek sözlü sınava davet edilecek. KPSS P3 puanı olmayan veya belge ibraz edemeyen adayın KPSS P3 puanı 70, yabancı dil puanı olmayan veya belge ibraz edemeyen adayın yabancı dil puanı 0 olarak değerlendirilecek. Yapılacak olan sözlü sınav sonucunda oluşacak başarı sırasına göre sözleşmeli bilişim personeli istihdam edilecek arkadaşlar. Genel başvuru şartlarında 657 Devlet Memuru Kanunu'nun 48. maddesindeki genel şartları taşımak, fakültelerin 4 yıllık bilgisayar mühendisliği, yazılım mühendisliği, elektrik mühendisliği, elektronik mühendisliği, elektrik elektronik mühendisliği ve endüstri mühendisliği bölümlerinden ya da bunlara denkliği yükseköğretim kurulunca kabul edilmiş yurt dışındaki yükseköğretim kurumlarından mezun olmak. B bendinde, yani az önce okuduğum bölümlerin dışında kalan 4 yıllık eğitim veren fakültelerin mühendislik bölümlerinden, Fen Edebiyat, Eğitim ve Eğitim Bilimleri fakültelerinin bilgisayar ve teknoloji üzerine eğitim veren bölümleri ile istatistik, matematik ve fizik bölümlerinden ya da bunlara denkli yükseköğretim kurulunca kabul edilmiş yurt dışındaki yükseköğretim kurumlarından mezun olmak gerekiyor. Bu kısımda belirtilen bölüm mezunları aylık brüt sözleşme ücret tavanının 2 katı için başvuru yapabilecek. Yazılım tasarımı ve geliştirmesi ile bu sürecin yönetimi konusunda veya büyük ölçekli ağ sistemlerinin kurulumu ve yönetimi konusunda ücret tavanı 2 katını geçmeyenler için en az 3 yıl, 3 katını geçmeyenler için en az 5 yıl mesleki tecrübeye sahip bulunmak, Mesleki tecrübenin belirlenmesinde bilişim personeli olarak 657 sayılı kanuna tabi kadrolu veya aynı kanunun 4. maddesinin B bendi ile 399 sayılı kanun hükmünde kararnameye tabi sözleşmeli statüdeki hizmetler ve sosyal sigortalar kurumuna tabi özel kesimde bilişim personeli olarak geçtiğini belgelenen hizmet süreleri dikkate alınacak. Bilgisayar çevre birimlerinin donanımı ve kurulan ağ yönetimi ve güvenliği hakkında bilgi sahibi olmaları kaydıyla güncel programlama dillerinden en az ikisini bildiğini belgelemek, hizmeti gerektirdiği niteliklere, muhakeme yeteneğine ve temsil kabiliyetine sahip olup yoğun iş temposuna ayak uydurabilme ve takım çalışmasına yatkın olmak, erkek adaylar için muvazzaf askerlik hizmetini yapmış, ertelemiş veya muvazzaf askerlik hizmetinden muaf ya da yedek sınıfa geçirilmiş olmak gerekiyor. Özel şartlar var arkadaşlar. Önce belgelere bakalım. Ne başvurular nasıl yapılacak ona bakalım. Adaylar sadece tek bir pozisyon için başvuru yapabiliyorlar. Belgeler eksiksiz ve doğru şekilde doldurulduktan sonra dilekçe ekinde belgelerle birlikte başvurular 1 Ağustos 2024 tarihinden 15 Ağustos tarihine kadar mesai bitimine kadar Türkiye Cumhuriyeti Sayıştay Başkanlığı, İnönü Bulvarı, Eskişehir Yolu, 06520, No 45, Balgat, Çankaya, Ankara adresine şahsen veya son başvuru tarihinde Sayıştay Başkanlığı'na ulaşacak şekilde posta ile yapılması gerekiyor. Postadaki gecikmeler ve diğer sebeplerle bu tarihten sonra başvuranlar ile eksik belge ibraz edenlerin başvuruları kabul edilmeyecek. Arkadaşlar, başvuruların değerlendirilmesi ve sonuçların duyurulması bölümü var. Bunu başvuru yaptıktan sonra sık sık soruyorsunuz ne zaman olacak diye. Burada ne yazıyorsa o, onun dışında zaten başka bir bilgi bilinmiyor. Bu haber linkini size bırakacağım. Buradan bakabilirsiniz. Sınav konuları var. Sınav sonuçlarının değerlendirilmesi var. İlanı var. İşe başlamayla ilgili bilgiler var arkadaşlar. Ücret tablosu var. B grubunda kıdemli ağ güvenlik uzmanı asgari aylık brüt sözleşme ücretinin katsayı tavanının 3 katı kadar. B grubu kıdemli iş zekası uzmanı 3 katına kadar. C grubu ağ uzmanı 2 katına kadar. C grubu yazılım geliştirme uzmanı Java 2 katına kadar. C grubu yazılım geliştirme uzmanı .NET 2 katına kadar ücret alacak arkadaşlar.
Bu ilanla ilgili duyuru, ilan ve bilgilendirmenin hepsi Sayıştay Başkanlığı www.sayıştay.gov.tr internet adresinde yayınlanacak. Yayınlanacak duyuru, ilan, bilgilendirme tebligat mahiyetinde olacak ve adaylara ayrıca tebligat yapılmayacak. Başvuru yaptıktan sonra bu siteden düzenli takip etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Telefon numarası 0312 295 30 00. Arkadaşlar burada özel şartlar var. Şimdi bunlar çok uzun olduğu için bunları okumayacağım ama bu link bırakacağım size. Kamupersonel.com sitemizde Sayıştay Başkanlığı'nın sözleşmeli bilişim personel alım ilanı var arkadaşlar. Resmi gazetede başlıklı. Burada hangi pozisyonlarda alım yapıldığı ve genel şartlar ve KPSS ile ilgili bilgilendirme, başvuru süreci yazıyor. Adres vesaire burada yazıyor. Size ben resmi gazeteden okudum. Resmi gazetede yayınlanan ilandan okudum. O okuduğum resmi gazetenin linkini arkadaşlar buraya koydum. Resmi gazetede yazan yere tıkladığınızda bu resmi gazete linki açılacak ve oradan özel şartları ve okuduğum tüm bilgilere ulaşabileceksiniz. Bu haberin linkini açıklamalara bırakacağım. Buradan ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar videolarımızı beğenip paylaştığınız için şimdiden hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Yorumlarınıza elimden geldiğince cevap vermeye gayret ediyorum. Bazı soruların tam net cevabını bilmiyorum çünkü açıklama yapılmıyor. Ne açıklandıysa o kadarını bilebiliyorum. Bazılarını ancak tahminle cevaplayabiliyorum. Eğer bildirimlerinizi açarsanız kamu iş ilanlarından anında haberdar olabilirsiniz ve başvuru sürecini de kaçırmadan başvurunuzu hemen yaparsanız. Biz güncel haberlerimize devam ediyoruz. Siz de bizi takip etmeye devam edin. Takipte kalın, hoşça kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.